Sağlık çalışanları hak taleplerini bugün bir kez daha dile getirdi. Sağlık Sen üyeleri sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işvereninin teklifini yetersiz bulduklarını açıkladı. Sendika yetkilileri bu teklifin sağlık çalışanlarının emeğini karşılamadığını ve dezavantajlı grupları kapsam dışı bıraktığını vurguladı.
Türkiye büyürken memurun da refahı büyümelidir. sekizinci dönem toplu sözleşme uzlaşmayla tamamlanmalıdır. Milli gelir artarken kamu emekçisinin yaşam standardı yükseltilmelidir.
Sendika yetkilileri yeterli teklif gelene kadar haklarını savunmaya devam edeceklerini söyledi.
Bizler emekten gelen gücümüzü sahaya yansıtmakta kararlıyız. Hakkımızı alana kadar da mücadele edeceğiz.